Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi oyuncumuz olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikoğlu denizden keyifli paylaşımlarını yaptı. Yapılan bu paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.